Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber LGS-23 İngilizce soru çözümünü yapacağız. Şimdi birinci sorumuza başlayalım. Birinci soruda bize soru kökünde partiye katılmamak için kimin bir sebep sunduğunu soruyor. Şimdi reason dediğim zaman aynı zamanda aklıma excuse gelecekti. Bakalım kim bir mazeret sunmuş. Phoebe demiş ki üzgünüm ama salı günü gelemeyeceğim demiş. Hiçbir şekilde mazereti yok, o yüzden eliyorum. B şıkkında Sasha demiş ki unfortunately, maalesef ki orada olamayacağım. Bunun da bir mazereti yok, bunu da eliyorum. C şıkkında ise Jack demiş ki that sounds great, harika geliyor ama I need to think about it. Onun hakkında düşünmem gerekiyor, düşünmeye ihtiyacım var diyor. Bunu da eliyorum. Ve son olarak I can't join in because, çünkü katılamayacağım çünkü benim kuzenlerim gelecek aynı gün diyor. Bakın Ben bize bir mazeret sunmuş. O yüzden cevabım D şıkkı oluyor. Şimdi ikinci soruma geldim. İkinci sorumda ise bize bir davetiye kartı vermiş ve bu davetiye kartına göre there is no information about. Hangisi hakkında bilgi yoktur diyor. Şimdi A'da place demiş. Yer hakkında bir bilgiye sahip miyiz? Bakın burada bize belirtmiş etkinlik alanını. B şıkkında ise aktiviteler hakkında bir bilgiye sahip miyiz? Bakın şurada içeriğinden bahsetmekte bize. DJ'leri varmış, komedyenleri varmış. Aslında aktivitelerinden bahsediyor. Peki sender kim? Şöyle davetiye kartının sonunda ismini görebiliyoruz. O yüzden bunu da eliyorum. Ama price yani fee de diyebilirim buna. Ücret hakkında bir bilgiye sahip miyim? Davetiye kartıma bakıyorum. Hayır, bana hiçbir şekilde bilgi vermemiş. O yüzden cevabım D şıkkı oluyor. Şimdi üçüncü sorum da aynı şekilde invitation card ile alakalı yukarıda gördüğümüz. Peki bize ne sormuş? Demiş ki aşağıdaki sorulara, yani aşağıdaki görsellere göre etkinliklerden hangisini eşleştiremeyiz demiş. Şimdi az önce size saymış olduğum etkinlikler vardı ya burada. Onlarla eşleştireceğiz. Bakalım. Şimdi burada fantastik partileri vardı. Okul kafeteryalarındaki içecekleri, yiyecekleri, DJ partileri ve komedyenleri, aynı zamanda photo booth'ları vardı. Şimdi bakıyorum size hangisinden bahsetmedim? Öncelikli olarak photo booth'tan bahsettim, eliyorum. C şıkkı bunu da eliyorum. Bundan da bahsettim. DJ'den de bahsettim ama A şıkkından bahsetmediğim için cevabım A şıkkı oluyor.
Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Şimdi dördüncü soruda bize bir Barbie makarnası tarifi vermiş. Barbie makarnasının tarifini veriyor. Şimdi bu tarife göre bize soru kökünde demiş ki Jess ikinci adımıyla alakalı confused, yani endişeli. O ne sorabilir? What does she ask? Bunu bulacağız. Peki ikinci adımında ne söylemiş bize? Bakın şurada. Blend dediği şey mix, yani karıştırmak. Beets de pancar anlamına geliyor. Pembe sosu yaratmak için pancarlarını karıştırmalı aslında. Peki bunun için ne sorabilir? Şıklara bakalım. A şıkkında bana demiş ki ne kadar tuz eklemeliyim, ne kadar tuz eklemem gerekiyor? Tuzla bir ilgisi yok, eliyorum. B şıkkında kaç tane pancara ihtiyacım var diyor. Bakın bu olabilir. C şıkkında ne, yani hangi boy tencere kullanmalıyım diyor. Tencereyle bir işimiz yok. D şıkkında ise suyu süzmeye ihtiyacım var mı diyor. Bizim suyla da bir işimiz yok o adımda. O yüzden cevabım tabii ki de Bursa oluyor. Beşinci sorumla devam ediyorum. Bu bir grafik sorusu. Şimdi soru kökümde bana hangisinin yanlış olduğunu sormuş. Peki şıklara bakarak ilerleyelim. A şıkkında bana demiş ki şefler yiyeceklerini çoğunlukla, bakın the most, hatta en çok diyelim, en çok sıcak yağda tavayla pişirmeyi tercih ediyorlarmış. Peki sıcak yağ dediğim zaman aklımıza ne gelecek? Fry gelecek. Bakıyorum, evet, en çok bu tercih edilmiş. Buna doğru diyebiliriz. B şıkkına geldim. Pişirme yiyeceği olarak, yani sıcak suda pişirme olarak boil'dan bahsediyor. Least dediği en az popülermiş. Bakıyorum. Evet, bu da doğru. C şıkkına geldim. More than half of the chefs. Şeflerin yarısından fazlası. Neyi kullanıyormuş? Fırını kullanıyormuş. Yani aslında fırında pişiriyormuş, değil mi? Bakıyorum hemen bake'e. 30 diyor. Burada toplamda kaç kişi vardı? 100 tane şef vardı. 100 şefin yarısı 50 ediyor tabii ki. 50'yi geçmesi gerekiyordu ama burada 30 kişi olduğu için yanlış oluyor. D şıkkına da bakıyorum. Grilling is not the most preferred method of the cooking. Pişirme metodu olarak grill, hatırlayın, ızgarada pişirmekti. En çok tercih edilen yöntemlerden biri değildir diyor. Bakıyorum. Evet, en çok tercih edilen yöntemlerden biri değil. Çünkü fry en çok tercih ediliyor. Bu da doğru. Cevabım o sebeple C şıkkı oluyor. Şimdi 6. sorumuza geldik. 6. soruda Jane bir restorana gidiyor ve garsonla konuşacak. Bize de garsona ne söyleyebilir bunu sormuş. Şimdi bakalım Jane ne sipariş etmek istiyor. Bakın buraları her zaman okuyun gençler bu arada. Önemli bilgiler yazabilir. Onun ben bir sweet tooth, yani tatlı düşkünü olduğunu biliyorum. Şöyle yazalım.
Tatlı düşkünüymüş. O zaman onu mutlu edecek bir şeyler istiyor. Şıklara geldim. Bana A şıkkında klasik makarna alabilir miyim diyor. Hayır, tatlıyla alakalı bir durum yok. B şıkkında homemade dediği ev yapımı çorba. Hayır, bu da olmaz. C şıkkında sourdough bread, ekşi mayalı, yani ekşi hamur ekmeğinden bahsediyor. Hayır, tabii ki bu da değil. D şıkkında bakın a slice of apple pie, bir dilim elmalı turta alabilir miyim diyor. Tabii ki tatlı düşkünü olduğu için D şıkkını tercih edecektir. O yüzden cevabımız D şıkkı oluyor. Yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi yedinci sorumuza göre bir anket sorusu bu da. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Şimdi yine az önce yaptığımızı yapacağız. A şıkkına bakalım. A şıkkında bize çoğu gencin to keep in touch, iletişimde kalabilmek için telefonlarını kullandığını söylüyor. Bakalım telefonunu kullanan kişi kim? Yani yüzde kaç kişi kullanıyormuş ona bakalım. Şimdi arkadaşlarıyla konuşan kişi sayısı %40. Mesaj bırakan kişi sayısı %25. Bilgi almak için, aynı zamanda randevu için ve bir şeyler satın almak için kullanan kişiler de daha az olmuş. Aslında ben buna doğru diyebilir miyim? Çünkü arkadaşlarıyla konuşmak için ve mesaj bırakmak için aslında çok yüksek oran tercih ediliyor. Bu doğru olabilir. B şıkkına geldim. Getting information, bilgi almak, bakın is the least popular, en az popülermiş telefon kullanma sebepleri arasında. Bakıyoruz. Bilgi almak nerede? Bakın şurada %5. Bu doğru. En az popüler olan. C şıkkına geliyorum. Shopping, alışveriş yapmak en popüler cevaplardan birisiymiş. Alışveriş yapmak yani şu, bir şeyler satın almak. Bakın %18 tercih ediliyor. Hayır, tabii ki yanlış. En çok tercih edilen hangisi? %40 arkadaşlarıyla konuşmak. D şıkkına da geliyorum. Gençler mesaj bırakmayı neyi tercih ediyorlarmış? Telefonda randevu almaya, yani randevulaşmaya aslında telefon üzerinde. Bakıyoruz hemen. Bakın %25. Randevu ne kadardı? %12. Tabii ki mesaj bırakmayı tercih ediyorlar. O yüzden buna da doğru diyorum. Cevabım C şıkkı oluyor. 8. sorumuzla devam edelim. Şimdi 8. soruda bize öğretmenin söylemesi gereken şeyi bulmamızı istiyor. Bazı öğrenciler ne yapıyormuş? Derste konuşuyorlarmış. Zaten büyük bir sorun biliyorsunuz bu. Şimdi burada da diyor ki öğretmenin onları durdurması için ne söylemesi gerekir? Şıklara bakıyoruz. A şıkkında bize high grade dediği yüksek notlar demek. Hayır, bununla ilgili bir şey söylememeli. B şıkkında chat with your friends, arkadaşlarınızla konuşun lütfen diyor. Tabii ki olamaz. Onları uyarmamız gerekiyor. C şıkkında pay attention, dikkatini ver anlamında, dikkatini toparla. Dikkatini vermek diyelim.
Tabii ki bunu söyleyecekler çocukları uyarmak için söylemesi gerekir. O yüzden cevabım C şıkkı olacak. Dokuzuncu soruma geldim. Şimdi dokuzuncu sorumda burada Mia demiş ki bana iletişim detaylarını yazar mısın lütfen? Şimdi iletişim dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Telefon numarası veya mail adresi gelebilir, değil mi? O zaman Mike bize ne yazabilir? Not olarak. Şıklara bakıyorum. Bakın A şıkkında hem numara var hem mail var. Mail adresi var. Aslında A şıkkı olabilir. Çünkü diğerlerine bakıldığı zaman tarih var. Hayır. Burada saatler var. Uçuş detayları var. Yanlış tabii ki. Burada da problem var. Tabii ki bu da olamaz. O yüzden cevabım A şıkkı olacak. 10. soruma geldim ve son sorumdayım. Şimdi son sorumuzda soru kökünde bize ne söylemiş? Öncelikli olarak bize boşluğa hangisi gelemez diyor. Not suitable. Suitable uygundu. Not suitable dediği için uygun olmayanı soruyor. Şimdi burada adam telefonu açarak şunu söylemiş. Ben otel odasına rezervasyon yaptırmak istiyorum. Book rezervasyon yaptırmaktı. Ve burada yani telefonu açan kişi bir şey söylüyor, biz bilmiyoruz. Daha sonrasında adam tekrardan diyor ki ben zaten söyledim. Rezervasyon yaptırmak istediğimi söyledim diyor. Yani aslında söylemek istediği şey tekrar ediyor bakın. Bunu tekrar etmekte. O zaman bu adam burada ne söylemiş olabilir? A şıkkında demiş ki I couldn't catch that. Ben yakalayamadım bunu diyor. Yani kaçırdım söylediğiniz şeyi tekrar eder misiniz anlamında bunu söyleyebilir. B şıkkında ise hold on. Bakın yine karşımıza çıktı. Bir dakika bekleyebilir misiniz lütfen diyor. Neden beklesin? Tabii ki olamaz bu. Burada dediği şeyi tekrar etmiş aslında. Burada şunu söylemeli. Tekrar edebilir misiniz demeli. C şıkkında could you repeat that? Bakın bunu söyleyebilir. Tekrar edebilir misin lütfen diyecek tabii ki. D şıkkında da I couldn't hear you. Sizi duyamadım. Yani ne söylediniz diyor. Bu da olabilir ama B şıkkı olamaz. Diğer deneme sorularınızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın gençler.